Ebu Talib'in vefatı üzerinden henüz 3 gün geçmişti. En azından dünyaya veda ederken bir adres bırakması için çok uğraşmıştı ama dudaklarından bu adresi ifade eden bir cümle duyamamıştı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Üstüne üstlük onun yokluğunu fırsat bilen Kureyş artık daha acımasızca yüklenecek ve bu yüklenmelerde onun yokluğunu acı acı hissedecekti. Çok üzüntülüydü. En büyük destekçi ve hamisi amcası Ebu Talib'in imanına şahit olamadan, dünyadaki sıcaklığına mukabil ebedi huzuru kazanma yoluna girdiğini ifade edecek bir kelime duyamadan, onu toprağa vermenin hüznü içindeydi. Karanlığın koyulaştığı en zifiri demlerdi. Hasta yatağında bıraktığı kerim zevcesinin durumunu merak ediyordu ve çadırına yöneldi telaşla. Çünkü bir diğer destekçi Hazreti Hatice de hastalıktan kıvranıyordu. Son yolculuk öncesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ateşler içinde kıvranan kerim zevcesini ziyaret için yola koyuldu. Ebu Talip gibi bir dayanaktan mahrumiyetin yanında, can dostu ve en sadık yaranından da mahrum kalmak vardı işin ucunda. Yaklaştı ve çadırın perdesini araladı yavaşça. Hastalıkla inleyen Hazreti Hatice'nin hali yürek yakıyordu. Altında firak çığlıkları sezilen iniltilerdi bunlar. Hatice, Mekke'nin en zengin kadınıyken bugün açlık ve sıkıntı içinde iki büklüm, sürgün hayatının tüketen şartlarıyla boğuşarak gidiyor, geride kalanlara el sallayıp veda ediyordu. Derinleşmiş hüznünde Allah Resulü'nü kızlarıyla birlikte yalnız bırakacak olmanın endişeleri gizliydi. Gidiyordu. Ama gönlü himayesiz kalan efendisinde mahpus, geride kalan sultanlar sultanı ve Rabbi Rahim'ine emanet ettiği yetimlerinde esir kalmıştı. Erken doğmuş, Hakk'a erken uyanmış ve şimdi de kendi elleriyle emanet ettiği iki yavrusundan sonra onlara kavuşmak için önden gidiyordu. Yüzünde gidişi öncesinde tatlı bir tebessüm belirdi. Belli ki artık Cibril'in muştusunu getirdiği cennet yamaçları açılmıştı gözlerine. Ancak bu tatlı tebessüm bile şefkat ve merhamet yüklü bulutlar gibi çadırın kapısında kendisini gözleyen efendisini görünce acılaşmış ve derin bir hüzün şekline dönüşmüştü. Her ikisi de birbirlerinin halini düşünerek hüzün yaşıyordu.
Şefkat ve merhamet sultanını derinden yaralayacak bir manzaraydı bu. Göz pınarları harekete geçmiş, yanaklarından süzülen damlalar mübarek sakalını ıslatmıştı. Ardı ardına hıçkırıklar düğümlendi defalarca boğazında. Bir minnet duygusuyla yanına yaklaştı Allah Resulü ve ifadede kelimelerin kısır kaldığı mana yüklü şu cümleleri sıralamaya başladı. Titreyen dudaklarından tane tane. Benden dolayı ey Hatice, sen de bu sıkıntılara katlanmak zorunda kaldın ve kâmetine göre bir hayattan mahrum yaşadın. Aslında sen bunlara layık bir kadın değildin. Keremine karşılık keremle mukabele bulmak varken sen çile üstüne çile ve mihnetle mukabele gördün demek istiyordu ve ilave etti. Ancak unutma ki Allah her sıkıntı ve zorluğun arkasından mutlaka hayrı kesir murad etmiştir. Ve Ebu Talip'ten sonra ikinci önemli dayanak da artık yaşamıyordu. 65 yaşlarındayken dünya ve dünyadaki bütün sıkıntılara veda ederek içinde ne bir gürültü ne de bir yorgunluk olan incilerle örülmüş ebedi mekanına intikal etmişti Hazreti Hatice radıyallahu anha. Böylelikle o, Hira'da doğan güneşin ardından bir Kadir gecesi başladığı yeni hayatını yine bir Kadir gecesinde noktalamış oluyordu. Mezarına inip ebedi yurdun ilk kapısı olan Hacun kabristanındaki mekanına onu bizzat Allah Resulü yerleştirecek, yine toprakla üzerini de o kapatıp tesviye edecekti. Artık musibetler sağanak olup yağmaya başlamıştı. Çünkü yanında yaşadığı her sıkıntıda semtine sığınıp da sükûn bulduğu bir destek, musibet olup üzerine gelen meteorların atmosferine çarparak parçalandığı bir dayanak ve yılların tecrübesiyle gelişmeleri sabırla karşılamada emin bir yardımcısı yoktu Allah Resulü'nün. Allah Resulü için müşfik bir babadan, güvenli bir koruma ve gönlü zengin bir amcadan sonra, sadık bir yar, kerim bir zevce ve müşfik bir dayanak da artık yaşamıyordu. Bu sebeple Kureyş daha bir cesaretlenmişti. Efendimizin üzerine daha çok geliyordu. Bir gün sefaate kendini kaptırmışlardan biri, yolda yürüyen efendiler efendisinin üzerine toz toprak atmış ve o da üst başı bu haldeyken başını öne eğerek hane-i saadetlerine gelmişti.
Kızlarından birisi babasını bu halde görünce çok üzülmüş ve bir taraftan Efendimizin üzerini temizlerken diğer yandan da bu üzüntüsünü ağlayarak gösteriyordu. Ufku süzen gözlerin ardından şöyle buyurdular. Ağlama kızım ve sakın üzülme. Allah senin babanı zayi edecek değildir. Ardı ardına yaşanan bu üzücü olaylarla dolu bu yıla hüzün yılı denilecekti. Zira onda bir yandan müşriklerin ortaya koydukları haksız başkaldırı ve tepkiler çığırından çıkmış ve kontrol edilemez bir konuma gelmiş, diğer yandan da Efendimizin yanındaki iki temel dayanak da ebedi aleme göç etmişti. Mahzun Nebi'yi hüzne boğan gelişmelerdi bunlar. Ve bundan sonra bu isim geride kalan bir yıla alem olacaktı. Ebu Talip ve Hatice validemizin vefatıyla birlikte Efendiler Efendisi derin bir hüzne dalmış, çoğu zamanlarını evinde yalnız geçirmeye başlamıştı. Yetimleriyle birlikte baş başa verip müşterek bir hüzün yudumluyordu. Annesiz kalmanın ne anlama geldiğini en iyi bilen de yine oydu. Onun için kızlarına ayrı bir şefkat gösteriyor ve böylesine önemli bir zaman diliminde onlara daha çok vakit ayırıyordu. Ebu Leheb olsa da Abdüluzza öz amcaydı. Kardeşinin yokluğunda Kureyş'in yeğeninin üzerine daha fazla gittiğini de zaten görüp duruyordu. Bu manzara onun cehenneme yakıt olacak taş misal kalbini bile yumuşatmış ve yanına gelerek şu teklifte bulunmuştu.
Ya Muhammed, dilediğin gibi rahat hareket et. Ebu Talip hayattayken neler yapıyor idiysen, şimdi de aynısını yap. Lata yemin olsun ki ben ölene kadar sana kimse ilişemeyecek.
Gerçekten de bu hiç beklenmedik sürpriz bir gelişmeydi. Demek ki Allah dileyince nice olmaz gibi görünenler oluyor, taş kesilmiş vicdanlar bile şefkatle harekete geçebiliyordu.
Derken bir gün İbnül Gaytala adında birisi Efendimiz'e hakaret edip kötü sözler sarf etmiş, bunu duyan Ebu Leheb de hemen gidip İbnül Gaytala'nın haddini bildirmişti. O da şaşırmıştı. Daha düne kadar kendileriyle birlikte yeğeninin ölümüne imza atan ve onları bir hiç uğruna 3 yıl sürgüne gönderen adam, karşısında duran Ebu Leheb değildi sanki. Koşarak bir çırpıda Kureyş'in yanına geldi.
Ey Kureyş topluluğu! Ebu Utbe de sabi olmuş.
O gün için bu en flaş haberdi. Ebu Leheb de gidip Muhammed'e iman etmişse artık dünya kendilerine zindan demekti. Hemen yanına koştular ve durumu tetkik etmek istediler.
Hayır, ben Abdülmuttalib'in dinini terk etmedim. Sadece ben kardeşimin oğluna sahip çıkıyor ve onu korumaya çalışıyorum.
Diyordu. Gönüllerine su serpen cümlelerdi bunlar ve
İyi ediyorsun. Hem böylelikle akraba olmanın gereğini yerine getirip ihsanda bulunuyorsun.
diyerek oradan ayrıldılar. Aradan birkaç gün daha geçmişti. Kureyş'in intikam sesleri bir nebze kesilmişti. Kısmen de olsa Mekke'de bir rahatlama hissediliyordu. Ancak bu süreklilik arz etmeyecek suni bir rahatlamaydı. Çünkü Ebu Cehil ve Ukbe İbni Ebi Muayt bir araya gelmiş ve Ebu Leheb'i ziyaret ediyorlardı. Belli ki Ebu Cehil yine Ebu Cehilliğini yapacak, Ukbe de Ukbeliğini gösterecekti. Küfür adına hava oluşturmada, insanlar üzerinde baskı kurup kararlarını etkilemede ve kamuoyunu istedikleri istikamete yönlendirmede üzerlerine diyecek yoktu. Ebu Leheb'e de yaklaşmış şöyle diyorlardı.
Senin kardeşinin oğlu babanın nerede olduğunun haberini sana da verdi mi?
Peki neredeymiş o?
Diye soruyordu.
Babanın cehennemde olduğunu söylüyor.
Diye damarına basarak konuşuyor, böylelikle onun inat damarını tahrik etmeye çalışıyorlardı. Ve ne yazık ki bu tahrikte tutacaktı. Zira Ebu Leheb'i can evinden vuran bir durumdu bu. Zaten kendisi ve hanımı hakkında söylenilenlerden haberdar olmuştu. Ama o her şeye rağmen çığırından çıkan zulümler karşısında mağdur olan yeğenine sahip çıkma adına bir nebze onun elinden tutmak istemişti.
Babasına toz kondurmak istemezdi ve hemen gidip yeğeniyle olan bütün alakasını kesmeliydi. Koşarak geldi ve şunları söylemeye başladı.
Vallahi de ben Abdülmuttalib'in cehennemde olduğunu söylediğin sürece ebedi olarak sana düşman kalacağım.
Yolların yeniden ayrıldığını gösteren bir cümleydi bu. Zaten Ebu Leheb gibi birinden de ancak bu beklenirdi. Bundan sonra yeniden Kureyş hiddetlenip köpürecek, Mekke'de yaşanan geçici bir nefes alma dönemi de artık bir nostalji olarak kalacaktı. Sancılı süreç. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanların hidayete ermesi için her türlü yolu deniyordu. Bunu yaparken kimin hangi konuda ilgisi varsa o alanı tercih ederek İslam'ı gündeme getiriyor ve böylelikle insanları Rableriyle tanıştırmaya çalışıyordu. Ancak bunun için muhatapları iyi tanımak gerekiyordu. Zaten tebliğin en önemli şartlarından birisi de duygu ve düşüncesi, istek ve beklentileri, zevk ve hobileri açısından muhatabı çok iyi tanımaktı ve bunu en iyi yapan kişi hiç şüphesiz Efendiler Efendisi'ydi. Rukane İbni Yezid adında sırtı yere gelmez bir pehlivan vardı ve Efendiler Efendisi bu adamla daha sık görüşür olmuştu. Yine bir gün Mekke'nin kenar mahallelerinden birinde buluşmuş konuşuyorlardı. "Ey Rukane," diye başladı sözlerine. "Sen de takva libasını giysen ve gelip davetime icabet etsen," diye ilave ediyordu. Rukane
Bilsem ki senin beni davet ettiğin şey hak ve doğrudur. Gelir sana tabi olurum.
diyordu. Bu sözlerde samimiyet gizliydi ve iş buraya kadar gelmişken mesele olduğu yerde bırakılmamalı ve son nokta konulmalıydı. Bunun için de Rukane'nin anlayacağı dilden konuşmak gerekiyordu.
Şayet ben seni burada yensem, getirdiklerimin hak olduğuna inanır mısın? Diye sordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Fiziki şartlar açısından imkansız bir teklifti bu. Kendi alanında rüştünü ispat etmiş bir pehlivana karşı hayatında hiç güreş tutmamış ve tecrübesiz birisinin öyle kolayca galip gelmesi düşünülemezdi. Onun için tereddütsüz cevap veriyordu Rukane.
Evet, kabul ederim.
Elbette maksat sadece kuru bir güreş değildi. Esas olan Rukane'yi düşündürecek bir mucize ortaya koymaktı. Kendi anladığı dilden konuşacak ve güç ve kuvvetini Allah'ın havl ve kuvvetine bağlayan bir peygamber olduğunu anlatacaktı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse gel güreşelim dedi vakit geçirmeden. Kendinden emin Rukane de ayağa kalkmış ve gerçekten bir güreş başlamıştı.